Merhaba devrimci avukatlığı hapishane koşullarında dahi sürdürenler. Merhaba halkımız, merhaba Umut Tv izleyenleri. Bugün on sekiz Ocak Perşembe günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizden haberlerle başlamak istiyoruz. S, R, Y tiplerine karşı direniş devam ediyor. Bugün süresiz açlık grevinde olan Hüseyin Karaoğlan yüz otuz, Sezgin Zengin ve Bakican Işık altmış sekizinci gününe girerken, ölüm orucu direnişinde ise Nurettin Kaya doksan bir gündür kuyu tipi hapishanelere karşı direniyor. Ayrıca Sincan Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'ne sevk edilmek için yüz otuz gündür açlık grevinde olan devrimci tutsak Hüseyin Karaoğlan'ın ablası Fatma Karaoğlan, yirmi kilo kaybeden kardeşim talebi kabul edilmediği takdirde şeker ve suyu da keseceğini söyledi, dedi. Avukat Oya Aslan'dan gazeteci İsmail Küçükkaya'ya mektup. Avukat Oya Aslan, İsmail Küçükkaya'nın sunmuş olduğu Çalar Saat haber programına Marmara Kapalı Hapishanesi'nden S, R, Y, Kuyu tipi hapishaneleri anlattığı bir mektup gönderdi. İsmail Küçükkaya ise mektubu canlı yayında okudu. Çocuklar için yüz yirmi bir gündür adalet nöbeti. Gizem Çetiner, kırk beş çocuğu koruyamayan müdür şaibelidir, meşru değildir diyerek yüz yirmi bir gündür Urfa'da Milli Eğitim Müdürü'ne karşı adalet nöbeti tutuyor ve Ensar Vakfı'na bağlı yurtta kırk beş çocuğun tecavüze uğradığını haykırmaya devam ediyor. Özak direnişi İstanbul'a taşınıyor. Özak tekstil işçileri yaptıkları açıklamada direnişlerinde tazminat hakkı kazandıklarını, işe geri dönme hakları için mücadele etmeye devam edeceklerini ve bu aşamada direnişi Özak Tekstil Merkezi'ne İstanbul'a taşıyacaklarını duyurdular. Devrimciler içeride, katiller dışarıda. Diyarbakır'da iki bin on üç yılında zırhlı araçla çarptığı on dokuz yaşındaki Şahin Öner'in ölümüne neden olan polis Selahattin Korkmaz'a verilen dört yıl beş ay on gün hapis cezası bozuldu. Evet sevgili Umut Tv izleyenleri, şimdi dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Katledilenlerin sayısı gün gün artıyor. Gazze Sağlık Bakanı'nın son yirmi dört saatte yüz altmış kişinin yaşamını yitirdiğini, üç yüz beş kişinin de yaralandığını belirtti. Böylece İsrail saldırılarında katledilen Filistinlilerin sayısı yirmi dört bin dört yüz kırk sekize, yaralananların sayısı ise altmış bir bin beş yüz dörde ulaştı. Almanya'nın elinde Filistin halkının kanı var.
Almanya'nın İsrail'e silah satışı on kat arttı. Almanya Federal Hükümeti iki bin yirmi üç yılında İsrail'e yirmi virgül bir milyon euro değerinde silah ve cephane ihracatına onay verdi. Bu kapsamda üç bin tank savar silah, makineli tüfek, makineli tabanca ve yarı otomatik silahlar için beş yüz bin mermi de yer alıyor. Toplam ihracatın geçen yıla göre on kat artarak üç yüz yirmi altı virgül beş milyon avroya çıktığı belirtildi. Filistin'e destekte geri adım atmadık, atmayacağız. Yemen lideri Abdülmalik el-Husi, bizim savaşımız artık doğrudan şer üçlüsüyledir. Amerika, İngiltere ve İsrail. Bundan şeref duyuyoruz, korkmuyoruz. Filistin'e destekte geri adım atmadık, atmayacağız dedi. Belçika'da uyuşturucu operasyonunda polisler tutuklandı. Belçika'nın Brüksel ve Anvers şehrinde yapılan uyuşturucu operasyonunda dört polis tutuklandı. Dünyanın her yerinde bu düzenin eli kanlı polisleri halk çocuklarını zehirlemek için her daim uyuşturucu işinin içindedir. İhsan Cibelik otuz gündür tedavi hakkı için direniyor. Almanya'da tutuklu olan hasta tutsak grup yorum emekçisi İhsan Cibelik, tedavi hakkı için başlattığı süresiz açlık grevi direnişinin bugün otuzuncu gününde. Faşist yüz yirmi dokuz yasalarının kaldırılması ve üç devrimci tutsağın özgürlüğü için Almanya'daki süresiz açlık grevi direnişi devam ediyor. Eda Deniz Haydaroğlu bugün üç yüz altı, Ilgın Güler iki yüz elli beş, Sevil Sevimli iki yüz elli, Lena İlani Açıkgöz ise yüz doksan gündür direnişi sürdürüyor. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, bugün de günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar günün haberlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.